Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte aha bu çocukları hatırlamışsınızdır. Şey yapıyorlar ya, 23 Nisan kutluyorlardı. İşte o çocuklar. Bunların ben Haylaz Çocukları adlı bir grup kurdum. <laughs> İşte neyse. Bugünkü maceraları bunların. Bunlar deprem yakalayacak işte. Ama nasıl olacak bilmiyorum. Yani bu Çiçili Bağ ve Pumpkin masanın altına saklanmış. Ama deprem olduğunu bilmiyorlar. Öyle keyif yapıyorlar. Melon da bunları çıkartmaya çalışıyor. Neyse. Neyse arkadaşlar, çok uzatmadan girişimizi yapalım. Eğer videoyu beğenirseniz abone olmayı, like atmayı, üstüne bir de bildirimleri açın. Ha bir de yorum yazın. Güzel olur. Ben sevinirim. Çünkü ailemiz genişliyor. Biliyorsunuz artık 36 abone olduk. Eğer 40 abone olursak özel video çekeceğim. Neyse çok uzatma, çok uzattık ya. Bir dakika uzattık. Başlayalım. Kardeşim ya. Ben çay içeceğim. Oğlum evde çay kalmadı ya. Duydun mu bu arada Melon Sandbox'ta deprem olma riski varmış. Ay duydum ya. Duydum ya. İnşallah gerçek değildir. O sırada bunlar. Ya kardeşim öküz müsün nesin? Öküz gibi yiyorsun. Kafasına bardak attı. Lan bardak değil ki, tabak attın kafama. Ya siz ne yapıyorsunuz? Öküz gibi pasta yiyoruz, ne yapalım? Ya bunlar delirmiş ya. Gel biz başka odaya geçelim. O sırada ampuller. Ding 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 ding. Ampuller mi sallanıyor? Bismillah. Ne oluyor lan? Ev mi sallanıyor? Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Kaç. Kaçacağız. Dum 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 duş. Dum dum duş. Dum dum duş. Dum dum duş. Aa! Aa! Aa, biz şanslıyız, kaçamıyoruz. Galiba kaçamıyoruz. Arkadaşlar şurası kırıldı ama bunlar kolay kaçar. O yüzden orayı tekrardan kapatacağım. Tuğla yok. Galiba tuğla değildi ama tuğlayla kapatacağım. Ya. Ne?
Niye her çekimde yapıyorum? Çünkü oyun kasıyor. Kaçamayacağız. Kaç. Kaçamayacağız deyip kaçmaz peki. Senin mantığına tüküreyim. Doğru diyor aslında ya. Oğlum biz kafanı yıka ya. Kafan pastaya dönüştü. Oğlum ne tekme atıyor ya. Zaten. Oğlum biz niye bu kadar rahatız? Hakikaten çıkış yolu bulsak. Aa, orası. Ya oraları ben buralarla kapatacağım. Artık oralardan geçiş yok. Tamam mı? Kaçmayı unutun. Yani kaçamayacaklar. Kaçmayı onlar şu an unutsun. Çocuk konserinden belki etkilenen bazı insanlar bunları kurtaracak arkadaşlar. Aa! Deprem oluyor. Çeşitli bağ, iyi misin? İyiyim Pumpkin. Ya siz ne yapıyorsunuz? Bu arada arkadaşlar bu bundan birazcık hoşlanıyor. Ama Çiziba'yı çok belli etmiyor. Çiziba'yı koruma sebebi de bu. Buna da Çiziba. Aa! Aa, kaç! Kaç! Aduket! Aa, çay içeceğim. Ya bir çayına tüküreyim ya. Aa, deprem. Deprem oluyor, kaçın. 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 Ay kafası kopacak adamın. Ya ben de geliyorum. Bir deprem şu an çok büyük değildir ama şimdi büyükleşti. Lan ne oluyor? Ne oluyor? Çok büyük. Çok sallanıyor. Oha! Bu ne? Bu ne? Ev çökecek. Arkadaşlar bu arada bu çocuk konserinde üstüne atlamıştı, sonra ölmüştü ya. Aslında ölme sebebi çocuğu erken yaşta vefat etmişti. O yüzden böyle çocuklarla çok seviyor. En sonunda kendinden öldü. Kendinden oldu diyecektim. Oldu. Aa, cam kırıldı, kaçabiliriz. O kadar erken sevinmeyelim bence. Aa, kaç. O sırada kapılar kapanır.
Aa, bence kaçmak için bir pilav yapalım. Çok doğru diyorsun. Yanına da kuru fasulye yapalım. Ya ne kuru fasulyesi ya? Plan dedim, plan. He, pardon. Daha tabii de plan dedin. Acaba zengolar ne yapıyor? İlk önce onları bulalım. İskender kebap. Bomba atacağım. Oo, bu ne? Çok sallanıyor. Birisi parçalandı sesi geldi. Aa, bina düşüyor, bina düşüyor. Kurtuluyoruz. Aa, ben kurtuldum. Hadi bay bay. Çeşitli bağ ittir. Fırlatacağım masayı birazdan. Ha, biz kaçtık. Oğlum camı kırıp kaçsak ya. O hile olur. Buna kurucu Batu izin vermez. Tekme. Oğlum senin silahın yok muydu? Vardı da evde kaldı. Ben zaten evdeyiz. Hayır ha, babamın evinde kaldı. Bu hala çay içiyor. Vallahi bir tane daha çay alır mı? Aa, tamam tamam. Pasta. Pasta. Lan yeter ya, pastana başlayayım. Aa, popoma geldi pasta. Popom. Aa, içeriye tuğla girdi. Ama bu ne saçma bir şey. Rüyalarımın saçmalık seviyesi. Hani deprem normal değil mi içeriye tuğla girmesi? Ya bir şey diyeceğim. Oradan kaçmıyoruz. Neden? Orası açılmış. Aa, lan burası kilitlenmiş. Aa, kolum koptu. Kolum koptu kolum.
Şeyler oluyor. Ne oldu lan? Ne oluyor oğlum ya? Çarpıldım ben. Ha, internet kapattım ben. Niye reklam çıkıyor? Ha. Belki bomba atarsam bu iş düzelir ama ev yanar. Ama atmam gerekiyor. Kafam sıkıştı. Üf. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar şu bayağı koptu. Ben bunları frizlemişim. Arkadaşlar bu arada bu evi almak isteyenlere söyleyeyim. Small Apartment. Yani apartment de yazın. Birazcık aşağı in ama gerçek adı Small Apartment. Yani görürsünüz. İlk sıralarda falan zaten. Aa dur, benim cebimde taramalı minigun kalmış. Lan minigun nerede? Nasıl sığdı cebine? Soyma lan. Kaçtım. Bazıları kaçıyor. Çizdi bahçeli için. İyiyim Pumpkin. Gel evin. Bunlar düğün salonuna gidiyor. Gel biz düğün salonuna gidelim. Ya ne saçmalıyorsun? Gel şuraya ya. Hadi düğün salonu derken sen neyden bahsediyorsun? Boş ver, boş ver. Bak ben ne yaptım? Ne yaptın? Babamın üniformasını çaldım. Allah senin belanı. Babamın üniformasını çaldım. Ben polis Pumpkin bebek. Pumpkin birazcık daha saçma bir şey söylesen uçan tekme yiyeceksin şimdi. Tamam tamam çişti bağım. Hadi çişti bağım diyor. Yani bunun da mermi şarj kalmış 2090'larda. Ha 2097 ne ya? 90'larda 2099 1099 yıllardan işte, neyse ne. 4 lira osuruk. Aa! Ya! Ben de kaçtım. Gelin lan buraya, bizi fark ettiniz. De. Korn nerede?
Hakikaten korn bebek nerede? O burada ya, iyi o. Lan ne iyiyse bacağım koptu. İyi ya, çok iyi. Bu kadar yeter. Atmam ki bombayı. Şu dışarıya atayım bari. Al, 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 dışarı atacağım. Heh, attım, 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 attım. Belki bir patlamadan görür birisi ve bombayı havaya atma sebebi belki birisi bombanın patladığını görür ve buraya doğru gelir. Ve buradaki insanın... Ay, bombası düştü. Aferin seni süper akıllı. Kim attı buna? Bu insan kurtarmaya çalışıyor şu an. Şarjör bitecek ya. Şarjörleri de babamın evinde kaldı. Gerçi burası da benim büyük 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 büyük. Niye? Evi de. Aa! Sizi bulduk. Yani evi darma duman etmişsin bizi bulacaksın diye. Arkadaşlar bu kor değil mi? Niye bundan karpuz suyu akıyor? Karpuz suyu. Karpuz akıyor. Arkadaşlar benim ayağıma bir şey vuruyor ya. Aa, merhaba. Bunu atan süper akıllı kimdi bu bombayı atan? Galiba bombayı ben attım da. Affeder misin? Affederim seni süper akıllı. Şimdi ben seni nasıl affediyorum söyleyeyim mi? Nasıl affediyorsun? Öldürmeyeceksin değil mi? Yok ha, yok ya asla. Söz ver. Veremem. Niye? Zaten milyonlarca bu zengo var. Bunu vurmamı isteyenler ben. Herkes istiyormuş. İstiyormuş. Vallahi bu zengoyu geberttik. Arkadaşlar benim elim kırıldı. Şu aparat takayım bari. Ama oyunda kırılmış yani. Lan niye herkese vuruyorsun? İki tane Zengo'yu eksiltti ya. Zaten Zengo'lar eksiliyor. Bana da gelmiş mermi ya. Oğlum ne yapıyorsun artık ya?
Ve o sırada aslında Korn hayatını kaybetmemişti. Geldim çocuklar, geldim. Aslında hayatını kaybetmemiş miydin? Kaybetmedim. Şimdi bu evi yıkacağım. Helal olsun, helal. Evet ve eve yapışkan bomba atacağım. Hayal olmasın sana. Yapışkan bomba bu. Aa, kaç! Kaç! Yapışkan bomba atıldı. Kaç! Kaç! Aa, biri kaçıyor. Biri geldi. Allah belanı versin. Postacı senin getireceğin oldu. Dur şu kuruyu haklı. Nasıl minigalım mı vardı? İnsanları kurtarmak için kullanıyorum bunu, biraz insanları vurmak için. Kurtulacağım kendime. Kurtulacağım. Kurtuldum. Oğlum burası açılmış, biz niye hiç bilmiyoruz ya, ilgilenmiyoruz kendimizle. Valla galiba Batu Altundaş bizi unuttu. Sizi unutmadım çocuklar. Sadece onlarla odaklanmam gerekiyordu. Unuttum bana, unuttum bana, nam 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 nam. Bunlar direkt kafayı. Pizza, pizza. Pizza, pizza. Pizza, pizza. Pizza, za, za. Hayır. Ay yere az daha çakılıyormuş. Hemen yukarıya kaldıralım arkadaşlar bunu. Niye yukarıya kaldırdım? Daha sert düşmez, şaka şaka. Bu paraşüt çantasıymış. Bunu paraşüt. Hayır! Sert çakıldı. Çakılacak. Biri çakıldı vallahi. Bir tanesi çakıldı.
Ya ben çakıldım ya. Ve herkes kurtulur. Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz like atıp abone olmayı, üstüne bir de bildirimleri açmayı unutmayın. Hemen bitişimizi yapalım. <laughs> Artık yeni bitişlerim böyle olacak benim Sandbox'ta. Tamam.